Merhaba sevgili dinleyiciler, Türkiye'nin ve dünyanın gündemini ele aldığımız yeni bölümümüze hoş geldiniz. Bugün, Türkiye-A B D ilişkilerinden iç siyasete, ekonomideki gelişmelerden kültür ve eğlence dünyasına kadar pek çok önemli başlığı ele alacağız. Haydi, beğenip yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Amerika Birleşik Devletleri'nin seçilmiş başkanı Donald Trump arasındaki temaslar, iki ülke ilişkilerinde önemli bir dönemi işaret ediyor. Erdoğan'ın Trump'ı Türkiye'ye davet etmesi, ilişkilerin güçlenmesi adına olumlu bir adım olarak görülüyor. Türkiye'nin Suriye'deki askeri varlığı, Amerika Birleşik Devletleri'nin bölgedeki terör örgütlerine verdiği destek ve Filistin meselesi gibi kritik konular masada. C H P içerisindeki tartışmalar, gündemdeki bir diğer konu. İstanbul Milletvekili Oğuz Kaan Salıcı, parti içindeki ayrışmaları kibir ve ihtiras olarak tanımlayarak dikkat çekti. Parti içindeki bu görüş ayrılıklarının yanı sıra, liderler seviyesinde farklı konularda bir barış masası kurulabileceği mesajları veriliyor. Bu tartışmaların, C H P'nin gelecek stratejilerini nasıl etkileyeceği merak konusu. C H P'nin yeni gündeminde yapay zeka, çevre ve kadın hakları gibi toplumsal meseleler yer alıyor. Parti, bu konularda çalıştaylar düzenleyerek toplumun çeşitli kesimlerini bir araya getirmeyi hedefliyor. Diyarbakır'da devam eden Narin Güran davası, kamuoyunun ilgisini çekmeye devam ediyor. Aile fertlerinin çelişkili ifadeleri, davanın çözümünü zorlaştırmakta. Özellikle amca Salim Güran'ın ifadesini değiştirmesi, dava sürecinde belirsizlik yaratıyor. İzmir Körfezi'nin temizlenmesi ve çevresel sorunların çözümü, Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum'un çağrılarıyla gündemde. İzmir'in çevre düzenlemelerinde atacağı adımlar, bölgedeki yaşam kalitesini olumlu yönde etkileme potansiyeline sahip. Depremden etkilenen on bir ilde hızla tamamlanmakta olan konut projeleri, yıl sonuna kadar yetmiş bin konutun teslim edilmesiyle sonuçlanacak. Türkiye'nin önde gelen bankalarından Vakıfbank, nakdi ve gayri nakdi kredilerle ekonomiye iki nokta beş trilyon lira katkı sağladığını duyurdu. Bunun yanında, Turkcell'in Ukrayna'daki varlıklarını satarak mali gücünü arttırması, şirketlerin krizlere karşı dayanıklılığını göstermekte. Bu gelişmeler, Türkiye ekonomisinde büyük şirketlerin sürdürülebilirliğine yönelik umut verici adımlar olarak değerlendiriliyor. iki bin yirmi dört yılı için enflasyon tahminlerinin yüzde kırk dörte yükselmesi, ekonomideki fiyat istikrarı adına önemli bir uyarı olarak görülüyor. Asgari ücret artışı ile ilgili tartışmalar da bu tahminle birlikte daha yoğun gündeme gelecek gibi duruyor. Çalışanların alım gücünü koruyacak adımların ne olacağı merakla bekleniyor. Antep fıstığı fiyatlarındaki hızlı artış, baklava üreticilerini etkiliyor.
Dubai'den gelen çikolata talebinin artışı, yerli ürünlerde de fiyat artışlarına neden olmakta. Türk müziğinin efsanevi ismi Barış Manço'nun hayatını anlatan bir biyografik film projesi, sinema dünyasında heyecan yaratmış durumda. Başrolü üstlenecek Ekin Koç, sanatçının yaşamını beyaz perdeye aktarırken izleyicilere ilham verici bir deneyim sunacak gibi görünüyor. Çekimlerin iki bin yirmi beş yılı Haziran ayında başlaması planlanıyor. Aras Bulut İynemli'nin yeni dizisinde aldığı yüksek bölüm başı ücret, sektördeki ekonomik boyutları gözler önüne seriyor. Öte yandan ünlülerin kırsalda, sade bir yaşamı tercih etmesi gibi yaşam tarzı değişiklikleri de izleyiciler tarafından ilgiyle takip ediliyor. Mustafa Topaloğlu, Hakan Bilgin ve Arzı Yanardağ'ın rol aldığı İyi Çılgın Dershane, beş filmi sinema severlerle buluştu. Bu ve diğer tiyatro etkinlikleri, kültür sanat dünyasında hareketlilik yaratmaya devam ediyor. Sanatseverler için oldukça çeşitli seçeneklerin olması, kültürel hayatın zenginleştiğini gösteriyor. Yeni doğan yoğun bakım ünitelerinde yaşanan skandallar sonrası Sağlık Bakanlığı tarafından başlatılan kapsamlı denetimler, sağlık hizmetlerinin kalitesini artırmayı hedefliyor. Kamu ve özel hastanelerde gerçekleştirilecek bu denetimler, hastaların daha güvenli bir sağlık hizmetine ulaşmasını sağlamayı amaçlıyor. Sydney, Budapeşte ve Tokyo gibi dünya şehirleri, kültürel mirasları, mimarileri ve kendilerine özgü yaşam tarzlarıyla turistler için cazip destinasyonlar arasında yer alıyor. Bu şehirlerin sunduğu farklı deneyimlerin tanıtımı, seyahatseverlerin ilgi odağında. Paraf Değerlimiz programı, emeklilere sağlık harcamaları, market indirimleri gibi çeşitli avantajlar sunuyor. Kendinize iyi bakın ve güncel kalın.